Akşamlar. Çok üzgünüm. Maça çok iyi başladık. İlk öne de geçtik. İyi oynayarak öne geçtik. Sonra ne yazık ki bireysel hatadan dolayı beraberliği yakaladı Beşiktaş. İkinci yarıya yine iyi başladık. İkinci yarı hatta oyunumuz daha da iyiydi ama her zaman söylediğim bir şey var. Bu tarz maçlarda anları doğru oynayacaksın. Ne yazık ki son anlarda yine bir bireysel hatadan anları doğru oynamayarak maçın hakkı beraberlikti ama ne yazık ki kaybettik. Çok üzgünüm ama oyuncularıma da söyledim. Öğreniyoruz. Bazen acı oluyor ama gayet iyi yolda olduğumuzu düşünüyorum. Önümüze bakacağız. Önümüzdeki Alanya maçını kazanıp inşallah yeniden yarışa girmek istiyoruz. Yok, çok zorlanmadı. Zorlamadı daha doğrusu. Analizimizi yaptık. Geçen haftaki maçı analiz ettik. Oyuncular tanınmamış oyuncular değil. Onların da ne verebildiğini biliyoruz. Ona göre çok zorlanmadık açıkçası hazırlanırken. Bakın size bu konuyla alakalı çok açık olacağım. Ben futbolun güzelliği, Türk futbolunun güzelliği için uğraşıyorum. Ben takımım iyi olsun diye uğraşıyorum. Hiç alanım olmayan yerler bunlar. İnanın bana %1 bile motive etmedi beni. Ben tamamen Beşiktaş'a, Beşiktaş gibi büyük bir takıma karşı takımımı hazırladım. Benden bu tarz şeyleri ileriki yıllarda da duymayacaksınız. Ben tamamen işime odaklıyım, takımıma, kulübüme odaklıyım ve ben futbolun güzelliğinin peşindeyim. Top daha çok sahada olsun, top daha çok oynansın Türkiye'de. Herkes Türkiye'yi konuşsun, herkes Türkiye Ligi'ni konuşsun. Ben bunun peşindeyim. Başakşehir'le başarılı olmak için sabah akşam çalışıyorum. Bunu söyleyebilirim.